Herkese merhaba arkadaşlar, ben Salih, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomda size kağıttan bir gözlük nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın ve başlasın. Evet arkadaşlar, önce şu görmüş olduğunuz A4 kağıt. Bu şekilde buradan şuraya doğru katlıyorsunuz. Evet arkadaşlar, katladıktan sonra şöyle yaptık. Şimdi ortadan ikiye şöyle katlıyorsunuz. Evet arkadaşlar, böyle oldu gördüğünüz gibi. Şimdi açıyorsunuz ve gördüğünüz gibi şu kısım bu şey oldu. Şöyle açıyorsunuz. Açıyorsunuz. Azıcık. Evet arkadaşlar. Böyle oldu. Yaptıktan sonra ise arkadaşlar şu görmüş olduğunuz şu şey arasına, iki tane şey arasına doğru şu şekilde Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi şu kısmını da aynı şekilde oraya doğru katlıyorsunuz. Ben katlayayım. Yine aynı şekilde oraya doğru. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle oldu. Şimdi tekrar oraya doğru katlıyorsunuz. Evet arkadaşlar, neredeyse hazır oldu. Şimdi şu gözlüğün şu kısımlarını arkadaşlar şu şekilde. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle oldu. Diğer kısmı şöyle rahatça görebilmeniz için göstereyim. Şu şekilde kattım. Şu şekilde rahatça görebilmeniz için şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, böyle kattıktan sonra ise diğer kısmını da aynı şekilde şu tarafa ortaya doğru şu şekilde düz, yani şu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oldu. Şimdi şu gözlüğü şöyle gözüme bakayım rahatça görebilmeniz için. Evet arkadaşlar, görebiliyorsunuz şu anda. Bu videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, görüşürüz.